Bura. Bura. Kanka. Şş. Kanka. Askere gideceksin hadi. Bugün son gün. Şunu al. Askerlik çantanı koy git. <laughs> Harbi lan hadi. Kalk.
Çok gerginim ben.
Korkuyor musun? Bura. Bazı şeylerden.
Ben vatanım için her şey.
Ciddi misin sen? Kanka bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Beni dinliyor musun şu an? Mesela askerde sana birisi laf attı ya. Kötü bir şey söyledi <laughs> gibisinden. Bak kötü bir şey söyledi ya sana mesela. Çocuk sen malsın diyor mesela sana. Bak o da de ki. Çelik ayna.
Oğlum askerliğini yap, gel. İnan ki o kadar rahat edersin ki. Bir işe girmek istesen askerlik önüne gelmez. Evlenmek istesen askerlik önüne gelmez. 6 ay yani hiçbir şey yok. Bizim zamanımızda 18 aydı. Öyle olsa ne yapacaktınız acaba? Onun için git, yap. Sen de rahatla. O zaman çok mutlu olursun, emin ol. Rahatlarsın. Sonra da sen gel, seni evlendirelim, bir kız bulalım da. Düğünü de yapalım, şöyle torun da görelim.
Vallahi.
Sen de rahatla, biz de rahatlayalım.
İnşallah.
Arkadaşlar. Deliği bulamıyorum şu an. Buğra bugün askere gidiyor. Tecil ettirebilirse ettirecek. Ettiremezse de yapacak bir şey yok baba. Askere gidiyorsun kanka.
İnşallah abi.
Bak, askerin güzelce yap. Köyden de güzel bir sigortada bir iş. Sonra güzel şeyler yap.
İnşallah
Şapkallar gelsin şapkallar.
Bak bir şey diyeyim, hiç üzülmene, hiç şey yapmana gerek yok. Ben şimdi askere gideceğim ya, arkadaşın olmayacak ki senin.
Aynen.
Sen canını sıkma bak. Vallahi diyorum canını sıkma ya. Bak, harbi diyorum canını sıkma.
Ben çok üzülüyorum bazen. Gece yatarken.
Abi.
Gece yatarken.
<laughs> Abi. Tamam olsun.
Vay be aslanıma bak be. Bir de eşofman giymiş. Suriyeli eşofmanı giymiş ama. Allah aşkına şu eşofmanın şekline bak. Utanmadan o eşofmana şu an askeriye girecek. Aha giriyor. Vallahi girdi. Vallahi girdi.
Evet. <laughs> Ramazan. <laughs> Evet. Allah Allah. <laughs> Allah Allah.
Geçenlerde Mustafa abi nikah tazeleyip düğün yaptı. Ben de nasıl olsa bana geri gelecek deyip bir çeyrek taktım. Az önce arayıp düğüne davet ettim.
Ne oluyor lan?
Gelemem, bizim çocuğun
Arabayı bin.
Araba ne?
sünneti var dedi.
Arabayı bin araba.
Çocuk dediğin 26 yaşında.
Oğlum bana havalı havalı hareketler yapma sikerim.
Ananı sikeyim kıza bak.
Girdiğin yeri söyle.
Oo bir saat çeksene.
<laughs>
<laughs> Abi şimdi ben gittim konuştum komutanla. Orgeneral.
Orgeneral'le. Orgeneral. Orgeneral.
Evet.
Konuştum baba. Dedim ben tecrit ettirmek istiyorum. Vatan millet Sakarya dedi. Gideceksin dedi. Dedim gitmeyeceğim. Gideceksin dedi. Emredersiniz komutanım dedim. Tamam sıkıntı yok. Okey. <laughs> Her şey güzel gidiyor. Çok heyecanlandım, dedi ki ben LGBT üyesiyim. Ben gayim dedim. Şimdi şunu çıkardı. Abi şunu gösterdim. Şöyle öpüştüm. Yani şey.
Arkadaşlar videoyu balla bölüyorum. Biliyorsunuz ki Grand RP'de iTech Family'yi kurduk. Yani ailemizi kurduk. İlk önce size biraz Grand RP'den bahsedeyim. Grand RP'de iş adamı, hırcı, polis, çete üyesi, aile üyesi, doktor, düşündüğünüz her şeyi kendi mesleğiniz olarak yapabiliyorsunuz. Grand RP'de her şey gerçek insanlara dayalı. Yani her şeyi gerçek insanlar yapıyor. Öyle bot mod falan yok hiçbir şekilde. Pazar bile, pazarcı bile olabiliyorsun yani. İkinci el araba alıp satabiliyorsun. Her şeyi yapabiliyorsun arkadaşlar. Hayal dünyanızda artık ne varsa. Yani yanlış şeyler olmasın da. Hepinizi bekliyorum. Böyle eğimi düzgün, GTA 5 oynamasını bilen eğimi düzgün adamlara ihtiyacımız var. Size hemen kayıt olmayı öğreteyim. Bakın şu linke tıkladınız ya arkadaşlar açıklamada. Buradan geliyorsunuz, EN3'e tıklıyorsunuz. Sonra kayıt alıyorsunuz. Böyle bir launcher geliyor. Server Play deyip geliyorsunuz abi. Benim linkimle indiren herkese de 1 M hediye ediyorum ve oyunda durduğu her saat başı para veriyorum. Haberiniz olsun. Bunu kimse yapmıyor. O yüzden benim linkimle kayıt olup indirirseniz oyuna 10-0 önde başlıyorsunuz. 1M bu arada çok büyük bir para Grand RP'de, haberiniz olsun. 1M'le 100'den fazla silah alabiliyorsunuz, öyle diyeyim size. Hadi bakalım, iyi seyirler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada. Hadi bay bay. Buğra.
Ne oldu?
Hadi hadi bugün gidiyorum kanka. Hazırlan da kıyafetlerini falan hazırla.
5 dakika.
Ne 5 dakikası oğlum? Askere gideceğim amına koyayım, ne 5 dakikası lan?
<laughs>
Tamam ya tamam. 5 dakikaya geliyorum bak. Ya bir de bir şey soracağım.
Hazırım abi.
Niye böyle maske taktın oğlum? Mal mısın sen?
Ya kanka askerde tanımasınlar diye.
Of of burası. <laughs>
Evet.
Şimdi bir şey diyeceğim sana <laughs> gitmeden önce bir eğitim vermem gerekiyor. Hani hem öğreteyim. <laughs> Askerde karşılaşacağın şeyleri öğreteceğim.
Tamamdır abi, ne yapmam gerekiyor?
Tamam bir otur bakayım, bir 5 şınav çek.
Neden?
Bir 5 şınav çek en azından. Hani bir ufaktan.
Asker şınav mı çekiyoruz?
Hani bir çek en azından, hani bir kondisyona bak.
Karınca soymuyor muyuz?
Kondisyona bakalım, kondisyona. 5 şınav çek bakalım.
Ananı sikim rezilliğe bak ya.
Evet hadi bakalım. Otur bakalım. Şimdi ben askere gittiğimde Buğra, ben askere gitmiştim hatırlıyor musun?
Alkışlı mı?
Bedelli. <laughs> Bak beni dinle. Bedelli olarak gittim. Bunları şimdi öğrendiklerimi sana öğreteceğim.
Tamamdır abi, sıkıntı yok.
Her şeyi öğreteceğim ama sana.
Tamamdır abi.
Seni var ya, sana her şeyi öğreteceğim oğlum.
Tamam sıkıntı yok. Çekeyim mi şimdi?
Anladın mı lan beni?
Abi çekeyim mi şimdi?
Onu anladın mı lan beni? He?
Aldım aldım. Çekeyim şunu.
Anladın mı? Hadi bakayım şınav çek.
Hadi bakalım.
5 tane. Evet şimdi ben komutanım, tamam mı?
Tamam.
Asker. <laughs> Çek.
Abi ne yapıyorsun?
Devam et. Çek. İt seni. İt. İt çek lan şuna. Çek. Kalk ayağa.
Ay. <laughs> Oğlum seks kulesine benziyorum abi.
Geç. <laughs>
<laughs> Şöyle baksana.
Tamam lan, yat mekik çek. Yat mekik. Sana zorlanman açısından Ozan'ın 3 gün giydiği çorapları da getirdim.
Hayır hayır hayır.
3 gün giydi sen.
Oo.
Sadece 3 gün giydi. Şunu ağzına koy. Şey yaparken. Aynen ağzına koy. Heh, ağzına tut. Ağzına tut. Aferin. Kalk. Kalk. Bas. Bas bas bas. Bas. Bir tane daha.
Götüm acıdı.
Bir tane daha. Komutana da mı diyeceğim lan götüm acıdı diye.
Orta orta.
He? Discord iyiydi tabi. Discord'da rahattı. Discord rahattı tabi. Sizin götünüz fazla şey oldu. Bir zamanda 18 ay yapmadık mı lan? Ayağa kalkacaksın. Ayağa kalk şu an.
Öyle komutanım.
Eğitimi tamamlamana son bir görev kaldı. Hazır mısın?
Nedir?
Soy bakalım.
Bunu soyacağım.
Aynen onu soy. Patates soy.
Nasıl soyacağım?
Düzgün soy. Lan patatesin yarısını aldım bak. Yarısını aldım patatesin.
Abi vallahi almadım, incecik baksana.
Görüyorum bak. Yarısı bak, sarısı oğlu gözükmeyecek sarısı. O sarısı gözükmeyecek.
Tamam.
Anladın mı lan beni?
Aldım komutanım.
Düzgün. Aferin. Bunu yapınca da tuvaletleri temizleyeceksin.
Abi biraz ciddi olmadım ya. Bana yeteceğim yeteceğim dedim de biraz ciddi oldu sanki ya.
Ya şimdi bak şöyle, askerde bol bol bir şeyler öğreniyorsun, tamam mı?
Abi sen...
<laughs> Ben gidecektim de çürük çıktı benim.
<laughs> Abi sen askere gittin mi? Abi sen nereden biliyorsun bunları?
Ben internette videolarını izledim seni eğitebilmek için.
Ha.
Şöyle bir şey var Buğra, şimdi bak. Hani askeri sen de gitmesen de sonuç olarak. Ben bir devlet görevlisi sayılırım yani. Sonuçta devlet memuruyum.
Evet abi.
Çalışıyorum ediyorum. <sighs> Şimdi şöyle Buğra bak, filmlerden dizilerden gördüğümüz kadarıyla böyle şeyler olur her zaman. Anlatabildim mi? Anlatabildim mi? Mesela şöyle bir şey var. Şey bilir misin Buğra? Tekmeyle yapılan savaş. Bakalım bilecek misin?
Şey mi? Bowling.
Tekvando. Pardon. Boks. Bu boks ne zaman çıkıyor biliyor musun Buğra mesela?
Boks. Ne zaman abi?
Bu Tayland'ın zor durumda olduğu zamanlarda askerde öğretiyorlar bunu. Sonra yavaş yavaş geliştiriyorlar. Anladın mı? Ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Abi vallahi bir şey yapmadım.
Ne yaptın sen az önce?
Abi bir şey yapmadım. Abi yo işte biraz fazla aldım.
Ne yaptın sen az önce? Yere...
Biraz fazla aldım.
Ayaklarımı yalayacaksın.
Abi yapma. <laughs> Abi ne zaman AK-47 vereceksin?
Oy.
<laughs>
Şuradan beni güldür lan.
Ha?
Güldürecek şeyler oku bana. Beni güldür.
Tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
İki yüzlü. Öğretmen küçük Ahmet'e sordu. İki yüzlü kime derler? Okula güler yüzle gelen öğrenciye. Ünlem. <laughs> Bayağı iyiydi.
Düzgün bir şey oku.
Tamam, bir daha okuyorum. Terbiyesizlik.
Tamam.
Bayan profesör solunum olayını sormak amacıyla sigarasını bir nefes çekip öğrencisinin yüzünü üfledi. Söyle bakalım. Bu nedir? Demiş ki terbiyesizliktir efendim. <laughs>
Sen böyle mi güldüreceksin insanları orada?
Abi.
Ver şunu bana. Ha, sanal şey dedin, sanalcı dediğin. Böyle mi olur lan? He?
Doğru.
Mimik yok, bir şey yok lan. Bak şimdi beni izle. Öğretmek amacıyla beni izle şimdi, tamam mı?
Tamamdır abi.
Beni dinle bak şimdi. İsmi bu ne? Bu ne? Başlığımız, fıkramız. Diyor ki bir bak. <laughs> Bir anaokulunda <laughs> öğretmen çocuklara paraları öğretmek istiyormuş. İşte cebinden bir 25 kuruş çıkarıp göstermiş. Bilin bakalım bu ne? Ön sırada oturan, ön sırada kadar afacanlar olur ya, afacanlar. Onlardan biri <laughs> tamam mı bak? Afacanlardan biri. Demiş ki çok çok çabucak cevap vermiş. Ön sırada bak. Ön sırada oturan küçük bir çocuk afacan. Tura. <laughs> Anladın mı? Bir tane daha bakayım sana. <laughs> Çevrilmiyor bu da. Bu hikaye biraz <laughs> bu hikaye biraz seni anlatıyor Buğra. Alican okula gitmiş. Derse başlamışlar.
Aynen.
Öğretmen kim cennete gitmek ister demiş. Hadi sen Alican ol mesela.
Kim cennete gitmek ister?
Hayır, ben diyeceksin. Ben öğretmenim. Kim cennete gitmek ister?
Ben.
O da demiş ki Can hariç herkes parmak kaldırmış. Öğretmen de demiş ki o zaman Can sen cennete neden gitmek istemiyor musun? <laughs> O da demiş ki ama öğretmenim ya annem kızarsa? O da demiş ki sana şey, niye kızsın oğlum? Niye kızsın annen oğlum? Boş boşuna ayrıca herkes cennete gitmek ister. <laughs> Sonra demiş ki ama hocam annem dedi ki okuldan çıkınca hemen eve gel.
Vallahi bu çok iyiymiş.
Şimdi bak, bu en iyi fıkramdır. Bunu ben her zaman okurum. Her yerde okurum. <laughs> Bu çok komik. <laughs> Tamam mı? <laughs> Bak şimdi, tamam mı? Bu çok komik. Bak, Temel bakkala gidiyor ki. <laughs> Sakız alıyor, tamam mı? Bu beni dinliyor musun? Beni dinliyor musun şu an? Benim dediklerimi biliyor musun şu an?
Dinliyorum, dinliyorum.
Temel bakkala gidiyor. 299 lira sakız istiyor, tamam mı? Sonra bakkalcı diyor ki <laughs> tamam mı? Bak bakkalcı diyor ki o zaman <laughs> tamam mı? Bakkalcı <laughs> diyor ki o zaman <laughs> o zaman diyor. Dinliyor musun beni?
Evet.
O zaman diyor hani madem Temel bir tane daha al. Hani bir tane al. 299 tane alıyorsun şu an. Bir tane <laughs> bir tane al 300 olsun diyor. 300. 300. Hani bir tane alsın olsun her şey çözülüyor. Sonra toparlıyorum şimdi. <laughs> Sonra diyor ki bakkalcıya Temel bak en komik kısmı geliyor. <laughs> En komik, en vurucu kısmı geldi hikayenin. <laughs> Bak dinliyorsun değil mi? Temel diyor ki hani 299 tane alıyor ya. 299 tane bakkalcı diyor bir tane daha alıyor. <laughs> Temel de diyor ki o kadar sakızı kim çiğneyecek?